Değerli arkadaşlarım, bu dersimde size ışığın nasıl yansıdığını anlatacağım. Ve ders ders bununla ışığın nasıl yansıdığını, görüntünün nasıl oluştuğunu sırasıyla hepsini göreceğiz. Bu dersimizde sadece ışığın yansıması üzerine konu işleyeceğim. Şimdi ilk önce 5. sınıfta bir kural görmüştük. Işığın yansıma kanunu demiştik buna. Buna göre evet, ışığın burada nasıl yansıdığını anlatan bir simülasyonumuz var. Bu simülasyona göre şu gördüğümüz lazer bir aynaya tutuyoruz. Biz lazeri oynattığımızda aynadaki yansıyan ışığın da farklı açılarla aynadan uzaklaştığını görüyoruz. Biz bu olaya yansıma diyoruz. Yani ışığın bir yüzeye çarpıp geri dönmesine. Peki bu olayın bir kuralı var mı? Bunu anlayabilmemiz için bir açı ölçer koyuyoruz yüzeyin üzerine. Ve bu yansımaların rastgele olmadığını görüyoruz. Burada biz ışığın düştüğü noktaya bir hayali çizgi çiziyoruz. Bu çizgiye, şu gördüğümüz çizgiye yüzeyin normali diyoruz. Ve yüzeyin normali ile ışık arasındaki açılar bizim için önemli olan. Gelen ışık ile yüzeyin normali arasındaki şu açıya gelme açısı, şu açıya ise yani yansıyan ışıkla yüzeyin arasındaki şu açıya ise yansıma açısı diyoruz. Ve dikkat edeceğimiz nokta şu: gelme açısı her zaman yansıma açısına eşit. Biz buna yüzeyin ışığın yansıma kanunu diyoruz. Yani bakalım, kanunumuz şu: gelme açısı eşittir yansıma açısına. Gelme açısı, tekrar ediyorum, gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki bu açıya gelme açısı, yansıyan ışın ile normal arasındaki şu açıya da yansıma açısı diyoruz. Gelme açısı her zaman yansıma açısına eşit. Evet, şurada da gördüğümüz gibi biz burada şu açı, şu gördüğünüz açı gelme açısı, şu gördüğünüz açı yansıma açısına, yansıma açısı, bu ikisi birbirine eşit. Devam ediyoruz. Şu gördüğümüz şekilde eğer yüzey düz ise yüzeyi oluşturan yüzey düz ise Yüzeyde ışığın düştüğü noktalardaki yüzeyin normalleri birbirine paraleldir. Yani bu yüzeyin normalleri hiçbir zaman kesişmez. Her zaman birbirine eşit uzaklıktadır. Burada bu yüzeye birbirine paralel gelen ışıklar yüzeyi birbirine paralel olarak terk ederler. Ve her birinde gelme açıları, şuradaki açılar birbirine eşittir. Her birinin gelme açısı yansıma açısına ve aynı zamanda birbirlerinin de her ışığın gelme açısı bir diğer ışığın gelme açısına eşit ve onun yansıma açısına eşit. Şuradaki gördüğümüz tüm açılar birbirine eşit. Biz buna yansıma kanunu diyoruz. Ve bu olayın hepsinin düzgün bir şekilde birbirine paralel olarak yansımasına da düzgün yansıma diyoruz. Peki yüzey düzgün olmazsa yansıma kanunu geçerli mi? Geçerli olmaya devam ediyor mu? Evet, geçerli olmaya devam ediyor. Yüzey düzgün olmasa da yansıma kanunu geçerlidir. Bakalım. Şurada yüzey düzgün değil pürüzlü. O zaman yansıma kanunu nasıl geçerli olur? Buraya çok yakından bakacak olursak, pardon, yakından bakacak olursak şurada yine şu iki açının birbirine eşit olduğunu, şu iki açının kendi aralarında birbirine eşit olduğunu ve şuradaki açıların yine kendi aralarında birbirlerine eşit olduğunu görebiliriz. Yani yansıma kanunu burada da geçerli. Peki yansıma kanunu burada da geçerli olduğu halde niçin düzgün yansıma yok? Çünkü yüzeyin normalleri birbirlerine paralel değil. Yüzeyin normalleri düzenli değil. Yüzeyin normallerini bir yerlerde uzatırsak birbirleriyle bir yerlerde kesişirler. Örneğin bu burada kesişir. Bu iki yüzeyin normali. Şunlar ise yaklaşık şurada bir yerde kesişir. Eğer yüzeyin normallerini devam ettirirsek. Şu yüzeyin normali de bununla aşağıda bir yerlerde kesişir. Peki biz şimdi bir yüzeye ışık çarptığında yansımanın nasıl olduğunu anlamak istiyoruz. Ve tek bir kanun var diyoruz. O da yansıma kanunu. Her zaman gelme açısı yansıma açısına eşit. Bakalım bu nasıl olacak? Burada 4 cisme 4 tane, yani her birine birer tane olmak şekilde ışık geliyor. Bakalım bu ışıklar nasıl yansıyacak? Burada yapmamız gereken ilk şey yüzeyin normallerini çizmek. Şurada yüzeyin normalini çizebilirim. Burada da çizebilirim.
Burada zorlanırım. Yüzeyin normalini çizemem. Çünkü burada bir düzlük yok. Burada da bir düzlük yok. Bu bizim bakış açımıza göre bir düzlük yok. Gerçekte burada düzlük olmadığını söyleyemeyiz. Devam edelim. Burada bir düzlük var mıymış? Evet, buraya çok yakından bakarsak aslında düzlükler olduğunu görürüz. Biz buradaki düzlükleri çizmemiz lazım. Sonra yüzeyin normallerini çizersek bu şekilde olduğunu görebiliriz. Ve yansıma kanunumuz burada da geçerli. Gelme açısı eşittir yansıma açısına dediğimiz zaman yansıyan ışıkların nasıl ayrıldığını görebiliyoruz. Gelme açıları her birinde yansıma açısına eşit. Peki yüzeyin normalleri pürüzlü yüzeylerde düzensiz demiştik. Peki düzensizlikte de bir düzen olursa, yani aslında düzensiz gibi görünse de yüzeyin normalleri birbirine paralel olmasa da farklı bir düzen olursa içerisinde nasıl olur? Biz bunu bir çemberde görüyoruz. Bir çemberin herhangi bir noktasından doğru çizdiğim zaman, bakın herhangi bir yerinden çizeceğim tüm 90 derecelik doğrular çemberin merkezinden geçer. Neresinden çizersem çizeyim bu çemberin merkezinden geçer. Biz bu doğrulara temas ettikleri çemberle temas ettikleri noktaların normalleridir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bir çemberde herhangi bir noktadan merkezine çizdiğimiz doğru o noktanın normalidir. O noktada çemberin normalidir diyebiliriz. Bakın bu bir düzendir. O zaman şunu söyleyeceğiz. Çemberde yüzeyin normalleri çemberin merkezinden geçer. Devam ediyoruz. Biz bu çemberleri ikiye ayırsak, birinin içini, diğerinin dışını doldurup bu yüzeyleri yansıtıcı maddeyle kaplasak, şu gördüğümüz yüzeylere. Şu birinci cismimiz bir tümsek aynaya dönüşür. Çünkü ortası kenarlarından tümsektedir. Bu da ortası kenarlarına göre çukurda olduğu için çukur aynaya dönüşür. Birincisi tümsek ayna, bu gördüğümüz ikincisi çukur aynadır. Bu tümsek ve çukur aynaya ışıklar gönderdiğimiz zaman, birbirine paralel ışıklar gönderdiğimiz zaman bu ışıklar nasıl yansır? İlk kuralımızı hatırlayın. Ne yapacağız yansımayı çizebilmemiz için? Yüzeyin normalini çizeceğiz. Peki bu çemberlerde yüzeyin normalinin nereden geçtiğini biliyor muyuz? Evet, biliyoruz. Bu çemberlerin merkezinden geçer. Merkezinden geçen yüzeyin normallerini çizeriz. Şu gördüğümüz ışıklar. Ve yine burada bu şekilde. Sonra ne yapacağız? Her bir ışıkta tek tek yüzeyin normaliyle aynı açıyı yapacak şekilde ışığı yansıtacağız. Bakıyoruz. Şu gördüğümüz birinci ışık.
Evet, şu gördüğümüz birinci ışıkta şu iki açı birbirine eşittir. Yani gelme açısı yansıma açısına eşit. Şu iki açı birbirine eşittir. Peki burada nasıl olmuş? Burada yüzeyin normaliyle 0 derecelik açı yaptığı için tekrar kendi üzerinde geriye dönmüş. Yani 0 derecelik açıyla gelmiş, 0 derecelik açıyla tekrar geriye dönmüş. Burada bakıyoruz. Şu iki açı birbirine eşit. Şuraya bakıyoruz. Bu iki açı birbirine eşit. Yani yansıma kanunu burada da geçerli. İkinci aynaya bakıyoruz. Burada durum nasıl? Burada da yine gelme açıları yansıma açılarına eşit olacak şekilde yansımalar gerçekleşir. Bakalım her bir ışıkta bu nasıl gerçekleşmiş? Bakıyoruz. Buradaki açılar buradaki açıya eşit. Şuraya bakıyoruz. Buradaki açı buradaki açıya eşit. Şu ışığa bakıyoruz. Bu ışık yüzeyin normali üzerinden gelmiş. Yani 0 derecelik açıyla. Yine 0 derecelik açıyla kendi üzerinden geriye dönecektir. Buradaki ışığa bakıyoruz. Bu ışık da yine normalin diğer tarafından olacak şekilde ne yapmış? Aynı açıyla yansımış. Her birinde bu açılar, karşılıklı açılar birbirlerine eşit. Gelme açısı yansıma açısına eşit. Burada dikkatimizi çeken bir nokta var. O da çukur aynalarda şurada ışık bir noktada toplanıyor. Işığın toplandığı bir nokta var. Tümsek aynada ise ışık saçılıyor. Işık toplanmıyor. Ancak yansıyan ışıkların uzantısı sanki bir noktadan geliyormuş gibi yansıyorlar. Aynanın içerisinde bir noktadan geliyormuş gibi yansıyorlar. Biz bu aynayı ortadan ikiye kesen şu doğrulara asal eksen, ışığın kendisinin görüyorsunuz F noktası ışığın kendisinin ya da uzantılarının birleştiği şu noktalara ise F noktalarına da odak noktası diyoruz. Yüzeyin normallerinin birleştiği çemberin tam merkezi olan şu noktalara da merkez diyoruz. Merkez noktalar. Bunlar çemberlerin merkezidir. Evet, burada da bir düz aynada yansımanın nasıl olduğunu görüyoruz. Bu bir düzgün yansıma. Devam ediyoruz. Bakalım burada ışıklarımız nasıl yansıyacak?
Kuralımız kolay, basit. Önce ne yapacağız? Bilmiyorsak, aklımıza bir şey gelmiyorsa hemen bu yüzeyin normalini çizeceğiz. Bakın yüzeyin normalinin aynanın merkezinden geçtiğini biliyorum. Varsayalım ki bilmiyorum. Bunu tahmin de edebilirim. Gözümle tahmini bir çizim de yapabilirim. Buna yakın bir doğru elde ederim tahmini bir çizim yapsam. Ama biliyorum ki aynanın merkezinden geçiyor. Diğer ışık için de aynanın merkezinden geçen bir yüzeyin normali çizebilirim. Sonra bununla gelen ışıkla aynı açıyı yapacak şekilde yansıyan ışığı çizebilirim. O da yaklaşık şöyle bir açı yapar. Diğer ışıkta da yine yaklaşık böyle bir açı yapar. Gel gelelim çukur aynaya. Burada bu ışık nasıl yansır? Yine ne yapacağız? Biz yüzeyin normalini çizeceğiz. Yüzeyin normalinin aynanın merkezinden geçtiğini biliyorum. Hemen ışığın düştüğü noktalardan aynanın merkezine yüzeyin normali çizebilirim. Sonra ne yapacağım? Burada yansıyan ışığı gelen ışığın yüzeyin normaliyle yaptığı açının aynısını diğer taraftan yapacak şekilde biliyorum ki ışık nereden geçecek? Odak noktasından. Diğer ışıkta da yine aynı odak noktasından. Bakın yüzeyin normaliyle aynı açıyı yapacak şekilde çizim yaptığımızda odaktan geçtiğini görüyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Çizimde bu şekilde. Bu ışıklar nasıl yansır? Bu ışıklar hiç bir şey bilmiyorsam aynalarla ilgili yansıma kanunundan yola çıkarak derim ki yüzeyin normali burada aynanın merkezinden geçer. Bunu bilmiyorsam bile tahminen ya bir duvara top attığınızı düşünün. Dik attığınızda tekrar kendi üzerinize gelecek. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile buradan akıl yürütebiliriz. Ancak bu yüzeye bir normal çizersem dik bu şekilde olduğunu zaten görebilirim. Diğerinde de bu yüzeye bir normal çizsem normalin bu şekilde olduğunu zaten bilirim. Ve her iki ışığın da yüzeyin normaliyle 0 derecelik açı yaptığını görüyorum. O zaman 0 derecelik açıyla tekrar geri dönersek kendi üzerine gelir.
Devam ediyoruz. Bu ışıklar kendi üzerinde tekrar geriye dönerler diyebilirim. Evet, bu ışıklar nasıl yansır? Bakıyorum bu aynalara yüzeyin normalini çizmeye çalışacağım hemen. Yüzeyin normalini çizelim. Birincisinde yüzeyin normali merkezden gelir. Işığın değdiği noktaya gelirse burada. Diğer aynada merkezden gelir. Işığın değdiği noktaya gelirse burada. Her iki ışığın da yine 0 derecelik açıyla geldiğini görebiliyor muyum? Evet, 0 derecelik açıyla geliyor. O zaman bu ışıklar yine kendi üstlerinden geriye dönerler. Bakalım. Evet, kendi üstlerinden geriye doğru yansıdılar. Burada gördüğümüz yeni ışıklarımız. Bunlar nasıl yansır? Hemen ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorsam yüzeyin normalini çizeceğim. En basit kuralımız, aynanın merkezinden geçtiğini biliyorum. Yüzeyin normalini çizdim birinci aynada. İkinci aynanın merkezi burası. Yüzeyin normalini çizdim. Sonra yüzeyin normaliyle bu ışıkları aynı açıyı yapacak şekilde yansıtırsam yaklaşık böyle bir yansıma olduğunu, diğerinde de yine yaklaşık böyle bir yansıma olduğunu görebilirim. Devam ediyoruz. Bakalım nasılmış? Evet, bu şekilde yansıma olmuş. Yine bu ışıklar nasıl yansır? Hiçbir şey bilmiyorsam hemen ne yapacağım? Yüzeyin normalini çizeceğim. Bakalım yüzeyin normali nerede? Aynanın merkezinden ışığın düştüğü noktaya, aynanın merkezinden ışığın düştüğü noktaya ışığı çizersek, yüzeyin normalini çizersek ışığı nereye çizeceğiz? Evet, bakıyorum. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıtırsam, diğerinde de geldiği açıyla aynı açıyı yapacak şekilde yansıtırsam ışığın bu şekilde yansıdığını görebilirim. Burada dikkatimi çeken nokta ilk baştaki anlattığımız ışığın aynalardaki yansıma kuralındaki ışığın ters yönüne benziyor, değil mi? Yani asal eksene paralel gelen ışık uzantısı odaktan geçiyordu. Burada da asal eksene paralel gelen ışık odaktan geçmesi gerekiyordu. Tersinden de gönderdiğimizde aynı yolu takip ediyormuş. Yani bir ışık aynanın odak noktasını görerek geliyorsa asal eksene paralel olarak orayı terk eder. Diğer çukur aynada da eğer odak noktasından geliyorsa bir ışık asal eksene paralel olarak ortamı terk ediyor. Asal eksenimiz tabii ki şurası.
Burası bizim asal eksenimiz. Burada da asal eksenimiz burası. Buraya paralel olarak ışıklar orayı terk ediyor. Ve biraz önceki anlattığımız tüm kanunlarda ışığın yansıması tersiyle aynıdır. Yani tersinden gönderdiğimiz ışık da gelirken izlediği yolu izler. Buradan gönderseydim ışığı da tekrar buradan gidecekti. Burada da ışığı buradan gönderseydim buradan burayı terk edecekti. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde aynalarda görüntü oluşumundan bahsedeceğim. Görüntü oluşumu nasıl gerçekleşir?